Ve sonra Saba Mişpoli onlara der ki, sevgili Çasidim, size bu şarkıyı, bu ilahiyi, evet bu içten yakarışı daha büyük bir heyecanla duyduğum bir hikayeyi anlatayım. Saba Mişpoli yakın tarihin büyük Çasidik liderlerinden biriydi ve Baal Shem Tov'un kıymetli öğretilerini yaşatıp sürdürdü, onun yolundan gitti. Bir keresinde Şabat Kodeş'te, yani Kutsal Şabat'ta müritlerimle birlikteydim. Ve müritlerimin çok iyi bildiği, çok özel bir şarkı olan Yismeçuba Malçutça Şomrey Şabat, yani e, onun krallığında sevinecek Şabat'ı gözetenler anlamındaki o çok güzel ilahiyi söylemeye başladı. Gerçekten çok özeldi, çok etkileyici bir andı. Sanki ruhumuzu okşayan bir melodiydi. Ve o şarkı söylemeye başladı. Binaenaleyh elbette Hasidim devam ettiler ve şarkı söylemeye başladılar. Fakat Saba Mişipoli durur ve Hasidimine der ki, bilirsiniz ben bu şarkının bir zamanlar çok daha büyük bir coşkuyla, çok daha derin bir heyecanla, çok daha içten bir şekilde adeta ruhun derinliklerinden söylendiğini duymuştum.
Hasidim bu mesajı alıyor ve daha büyük bir şevkle şarkı söylemeye başlıyorlar. Lakin Saba Meşapoli, evet güzel ancak ben bunu çok daha büyük bir heyecanla duymuştum buyurdu. Hasidim Rebbe'den, yani manevi rehberlerinden mesajı alıyor ve elbette Rebbe'yi, yani manevi öğretmenlerini memnun etmek istiyorlar. Yeniden daha da büyük bir şevkle başlıyorlar. Ben de aynı heyecanla dinledim. Sesler kısılmaya başladı bile. Acaba Rebbe, yani hocamız acaba bize ne gibi bir öğüt veriyor? Ve tekrar tekrar deniyorlar. Sonra Saba Mişpoli onlara dönerek diyor ki, dinleyin aziz Çasidim, bu şarkıyı daha büyük bir coşku ve heyecanla dinlediğim bir zamanın hikayesini size anlatayım. Yıllar evvel ben çok daha gençken Alex ve Max isimlerinde iki Yahudi hırsızın bulunduğu bir kasabada yaşardım. Bu hırsızlar gerçekten de uzman hırsızlardı. Alanlarında tam anlamıyla ustaydılar. Hatta o kadar uzmanlardı ki insanların ne kadar detaylı planı veya kusursuz koruması olursa olsun kimse kendini bu iki hırsızdan koruyamazdı.
Şehirde büyük bir kargaşaya neden oldular ve Yahudi olmayan hükümet bu duruma bir son vermekte son derece ısrarcıydı. Ee, çeşitli stratejiler geliştirdiler, çok detaylı planlar yaptılar ve çeşitli güçlerle işbirliği yaparak en sonunda hırsızlar olan Alex ve Max'i yakaladılar ve hiç vakit kaybetmeden ikisi hakkında da ölüm cezası kararı verdiler. Yahudilikte hırsızlığa ölüm cezası yok, tazminat veya hapis var. Yahudi olmayanlar keyfi yasalarla bazen bir yıl, bazen elli yıl hapis verir, tanıdığı olanı salar, hatta ölüm cezası uygular. Bu iki Yahudi bu nedenle onlar için çekilmezdi. Bazen birini bir yıl, bazen elli yıl hapse atarlar, bazen yirmi yıl ceza verirler ama sonra sadece iki ay sonra serbest bırakırlar. Çünkü başkanı veya önemli birini tanıyorlar. Bazen de ölüm cezası veriliyor, tamamen farklı kurallar işliyor, adeta keyfi uygulamalar. Onlar için tutarlılık veya mantıklı bir neden yok. Fakat bu iki Yahudinin yaptıkları Yahudi olmayanlar için artık tahammül edilemez bir durumdaydı. Alex ve Max'in ölümüne karar verdiler. Sadece öldürmekle kalmayıp onlardan bir ibret almak ve bir ders çıkarmak istediler. Goyim yani Yahudi olmayanlar gibi onları alenen herkesin önünde ibret olsun diye öldürmek istediler. Böylece kasabanın ortasında Alex ve Max'i getirip acımasızca ve vahşice öldürmeye hazırlanıyorlar. Efendim başlangıçta onları asacaklarını düşünüyorlardı. Tüm cemaat halkı akın akın geliyor. Her yer Hristiyanlarla dolu. Adeta bir Yahudi'yi öldürmek için heyecanlılar, sabırsızlanıyorlar ve bu dehşet verici korkunç bir manzara. Rahip yavaşça sahneye doğru yürüyor. Herkes onun desteğini, onayını bekliyor. Adeta bir işaret bekler gibi. Herkesi susturuyor ve bu rahip, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, Hristiyan dünyasının sevgi ve merhamet dinine mensup kıymetli kişiler, şimdi iki can alınacak. Onların gözünde bu sevgi ve merhamet. Öldürmek yerine onları Yahudilikten vazgeçirip Hristiyanlığa veya Katolikliğe geçmeye ikna etmeyi neden denemiyoruz? Efendim, onları Yahudiliği terk etmeye ve Hristiyanlığa yahut Katolikliğe hangisi ise katılmaya ikna etsin. Elbette herkes bu konuda heyecanlıdır. Oldukça heyecanlı, çok heyecanlı ve ölüm için hazırlanmış, sıkıca bağlanmış olan Alex ve Max'in yanına gelir ve onlara sorar ki sizler Alex ve Max o kutsal ve mukaddes haçı öpmeye razı mısınız?
Hristiyanların sevgi ve merhamet dinini kabullenmeyi. Saba Mişpoli der ki, kalabalığın içindeydim. İzliyordum ve hayır demelerini umuyordum. Hırsız olsalar da, bariz bir şekilde dindar olmasalar da yine de putperestliği kabul etmeyi, onların bu kadar kolay pes etmesini, gerçekten bu kadarını hiç beklemiyordum. Doğrusu şaşkınım. Bu kadar çabuk vazgeçmeleri beni hayrete düşürdü. Böylesine bir teslimiyet beklemiyordum. Ölümlerinden önce eğer herhangi bir zehut, yani bir hak sahibi iseler o hakkı da kaybedecekler. Yani herhangi bir meziyetleri varsa onu da yitirecekler. Lakin ne yazık ki Alex ve Max'in evet bunu kabul etmeye razıyız dediklerini duydum. Birkaç saniye kendi aralarında sessizce konuştuktan sonra evet elbette dediler. Herkes kükrüyor ve heyecanlanıyor. Yani Hristiyan olmaya zorlayacaklar. Gerçekten de durum tam olarak böyle. Ve o devasa, o heybetli haçı rahibe getiriyorlar. Sanki bir dayatma, bir mecburiyet gibi. Rahip de şimdi onu, o kutsal emaneti Alex ve Max'e veriyor ki onu öpüp önünde diz çöksünler ve Hristiyanlığı resmen kabul etsinler. Böylesine bir zorlama. Onu ellerine verir vermez adeta bir baskı altında. Alex ve Max bir saniye bile kaybetmeden o devasa haçı yere fırlattılar ve üzerinde tepinmeye, onu paramparça etmeye, darmadağın etmeye başladılar. Rahip neredeyse kalp krizi geçiriyordu. Şaşkınlıktan ne yapacağını bilemiyordu. Halk şaşkınlık içindeydi. Alex ve Max'in Yahudiliğimizi satacağımızı mı sanıyorsunuz? Asla. Ne mümkün, asla böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey asla akıllarından bile geçmez demesine inanamıyorlardı. Yahudiliği asla satmazlardı. Elbette onlar çoktan ölüm cezasına çarptırılmışlardı. Fakat şimdi bu karardan sonra sözde sevgi ve barış dininin temsilcileri, hayır, şimdi sıra dışı ve alışılmadık görülmemiş bir ceza olması gerektiğini söylediler. Çünkü daha fazlasını istiyorlardı. Elbette onlardan pek çok vardı. İspanyol Engizisyonu sırasında Yahudi halkına yapılanlar hakkında biraz araştırma yapan herkes bize neler yaptıklarına dair bazı fikirler edinebilir. Birkaç varil katran aldılar, Alex ve Max'i her birine koydular ve sonra katranı ısıtmak için odun yakmaya başladılar. Ne kadar acımasızca, inanılır gibi değil.
Ee, onları diri diri yakın fakat olabilecek en korkunç, en dehşet verici şekilde ve onları orada yakmaya başladıklarında Saba Mişpoli der ki, Haşem'i yani Tanrı'yı terk etmediklerine sevindim. Ancak onların bu korkunç acıyı çekmelerini görmek beni derinden üzdü. Bu tarifsiz acıya tanık olmak beni derinden sarstı. Fakat aniden ses duyduğum en güzel şarkıyı söylerken boğazlarından fısıltı gibi çıktı. Reb Yisroel Bay Shem Çuşam, elleri kelimenin tam anlamıyla erirken bile inanılmaz bir şevkle defalarca Şabat yani cumartesi, o kutsal, o mübarek, o bereketli günü, o dinlenme ve huzur gününü demeye, haykırmaya başladı. Adeta yalvarırcasına. Cilt dökülüyor. Fakat onlar ruhları bedenlerinden çıkana kadar kutsal olan mübarek ona el çırpıp şarkı söylüyorlar. Ve orada kıymetli hasitlerim diyor ki bu şarkıyı hayal edilebilecek en heyecanlı, en güzel şekilde tüm kalbimle, tüm benliğimle, tüm varlığımla duydum. Lütfen anlayın efendiler. Lütfen anlamaya çalışın. Ne olur anlamaya çalışın. Yalvarırım. Baal Hatanya'nın bahsettiği gibi bu iki Yahudi aslında tam anlamıyla haham değillerdi. Onlar hırsızdı. Hatta kötü şöhretli, nam salmış hırsızlardı. Lakin yine de Baal Hatanya'nın dediğine göre akıllara durgunluk veren inanılmaz bir kudrete sahiptiler. Öyle ki Yahudi bir kutsal toprağından, bir Eretz İsrail'den yani İsrail diyarından, kutsal topraklardan söz ederken ne yazık ki böyle insanlardan oluşması gerekirken maalesef herkesin böyle olmadığını biliyoruz. Aslında birçoğu buna yakın bile değil. Belki de olmaları gerektiği kadar, hatta belki de asla o kadar olamayacaklar. Ne yazık ki maalesef durum böyle. Gerçekten çok üzücü ve düşündürücü. Milletler için bir ışık olmalıyız. Onların yanlışlarını takip etmek yerine. Her Yahudi erkek ve kadın Yahudi olduğunu hatırlamalı. Daima ve her koşulda zararsız görünseler bile Yahudi olmayan bayramları kutlamıyoruz. Bu yasaktır. Kesinlikle yasaktır ve kabul edilemez. Bu Tevrat'a saygısızlıktır ve Çilül Haşem'e yani Tanrı'nın adının lekelenmesine yol açabilir. Affedersiniz, bu konuda size maalesef yardımcı olamıyorum.